Merhabalar arkadaşlar, ben Gayıranal Gaming'den Umut Gayıranal. Bugün sizlerle Critical Ops yani CSGO oynuyoruz yılbaşında. Böyle.
Arkadaşlar bilmem bilmem kaç saat sonra yılbaşı olacak. Dur bekle, ben de başlayayım.
Aynen, şu an saat 8'de çekiyoruz biz. Birazdan ben de bilgisayarı kapatayım.
Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Ben Mr. Android Oyuncu. Bugün CSGO'nun yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Baba Affetmez var. Nasılsın baba?
İyiyim anne. La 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 la. He's the motherfucker the
Tamam, ben senin annenim. Na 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 na. Gel lan elimi öp.
Demek ki sana sokmuşlar.
<laughs>
Aa, burada. Of, ben vuracağım, ben vurdum, ben vurdum. Oh!
Aa ben var ya. Aa karşımda seni öldüreni öldüreceğim.
KS attım. Headshot attım ve öldüm.
Çekil lan.
Bu mu lan benim?
Ana silah bak. Bu ne? Oo, pompalama siktir et. Ben hiç kullanamadım, hiç kullanamam. A'da birisi var mı?
Bekle kanka, dakikaya baktım.
Kanka dakika bende gözüküyor. Dakika. Dakika gözüküyor bende.
Bekle dur. Seni izleyeyim. Mr. Android ha.
Yeah, işte bu.
Kanka benim kafamda Noel şapkası var mı?
Yok.
Aa, şu.
<laughs> Umut.
Sorun değil abisi. Ha, dayı aptal ayı, sen de yemişsin kafayı. Bu yaştan sonra sana öğreteceğim ben ağlamayı. Allah İsmail yardım et. Darara.
Uy. Kafasını sik.
Aa, ölüm. Ölüm. Darara.
Ananı.
Dararam, dararam.
Aa, aa kafama koydular. Ölüm. Nerem? Ölüm nerede benim? Bekle, ölüme yetişmem lazım. Yetişemedim. <laughs> Abisi bak şu sniperlayacağım burada.
Kanka soldaki mesajları oku.
Okuyorum.
Mr. Android fuck you. Para yok para. Günah. Pompalıyla geziyor. Pompalı.
Al bir de sen oku sağdaki soldaki yazıları.
Gayıranal mom the fuck. Oğlum ya savaşa dönüyorum. Ananı, ananı ölüyorum İsmail. Nereden vurdu o uç?
İsmail dur seni izleyeceğim.
Uy! Uy!
Kanka dur sana yardım edeceğim. Base'de misin?
Ay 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 tecavüz ediyor.
Kanka bir tane ara sokakta var. Hatta iki tane.
%34 canım var. Ananın. İşte bu. Gel sana sniper atayım Umut.
Yok istemez.
Tamam.
Ama AK-47 at.
Sen de var. Oğlum sniper'ı en son taramalı sniper.
Kanka şimdi kafamda var mı?
Ha?
Şimdi kafamda şey var mı? Zıplama bir.
Bakayım neredesin? Var. Yok.
Yok mu? Ananı!
Uy. <laughs> Ağlattılar Umut'u. Umut tam olarak nerede?
Dur. Bakıyorum sana geldim ha. Kanka dur bakıyorum şimdi. Gidiyorum. Bak şeyde metronun girişi yok mu?
Ha?
Onun solunda şimdi en sola gitti. Pusuyor sniper'lar.
Biz 3 kişiyiz, diğer ikisi AFK lan.
4 dakika olmuş. Devam edelim. Vur lan vur.
Ananın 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 mermim bitti ya. İşte bu. Abi bu ikisini de koruyorum ya. Heh tamam AFK'dan çıkmışlar. Bir ara orada mal mal bekliyorlardı. Birader benimle uğraşmayacaksınız lan. Bir ara canım %34'tü diye hatırlıyorum. 54 müydü acaba? Beyler bomba kimdeyse kursun. Kanka neredeler?
Bakıyorum.
Şurada bombayı alacağım hadi.
Hı. Orada değiller. Oraya gidin.
Tamam ben bombaya koşuyorum. Ananam.
Kanka burada burada zıpladı. Daha yok, bir tanecik var.
Uy canım %1 Umut. İşte bu. %1 canla kazanan ben. %1. Kanka ben bu videoyu birleştirmeyeceğim. 10 dakika çekeceğim.
İsmail neredesin? Bana silah atar mısın?
Dur gel al. Al.
Aldım. Başka bir tane atamaz mısın?
Hayır. Oğlum taramalı.
Al.
Neredesin Umut? Basede kal.
Bahsedeyim.
Baba sen orayı koru.
Ben de baba. Kanka dur, ben 2 dakika beri koru. Bir şeye bakacağım. 6 dakika olmuş. Dakikaya baktım. Metro. Baba burada kimse yok.
Baba burada bak. Şurada karşımdaki merdivenlerde it. Hadi çık. Çık hadi. Çık hadi. Birader sen benim olacaksın.
Kimseyi göremiyorum ben. Kanka öldün mü?
Korktum.
Bazede sadece ikimiz varız.
Aynen.
Gitme, çıkma bazede.
Biz baseyi savunuyoruz. Çıkma diyor adam gitmiş ya. Neredesin? Ha.
<laughs> Lan oğlum önümden çekil.
Bu tarafı ben koruyorum. Sen diğer tarafa bak.
Burada adam yok baba.
Umut adam metronun orada olabilir mi?
Aa burada var. Burada var.
Nerede?
Orada taksinin önünde. Zıplayarak kaçıyor.
Oo! Oo!
Headshot atınca İsmail. Bak öldüm. Abi hack ya.
Oo! İşte bu. <laughs> Bunu da alırım.
Hack abi hack. Ananı ne oluyor? Sıçtır. Ananı.
Nerede lan diğeri? Aha gördüm. Ha, öldü. <laughs> İşte bu Umut. Umut işte bu. İşte bu cüzdan. Be.
Kanka bana silah atar mısın?
Sen al oğlum. 200 lirası ver.
Param yok. 800 liram var.
Sıfırdan baş. Ma sıfırdan başlıyorsun.
Ha pistol alayım. Çiftli ikili şey aldım. Tekli.
Tamam.
Neden sıfırdan başladı kanka?
Res atıldı da diğer eli biz kazandık. Keşke bomba bende olsaydı.
Bomba bende. Sen mi lan? Kanka neredesin? Kanka yardıma gel.
Uy! Adamın artık kafası yok.
Kanka yardıma gel.
Bir dakika. Neredesin? Basede mi?
Basede değilim. A, B'deyim.
B'ye dur geliyorum. Birisini gördüm, birisini gördüm. Aa, aa ben onu öldürdüm, o beni öldürdü lan.
İsmail.
Arkadaşlar 8 dakika olmuş, geliyorum. Dur dur Umut.
Dur kanka, 8 dakika mı olmuş?
Evet 9.
Ben de 9 dakika.
İşte bende de 9 dakika oldu.
Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, en önemlisi abone olmayı, Facebook sayfamızı hala beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bay bay.